1915 Çanakkale Muharebeleri, Türk milletinin kendisini esarete mahkum etmek isteyen güçlere karşı topyekün bir ölüm kalım mücadelesi verdiği ve dünyayı dize getirdiği destansı bir olaydır. Her anı Mehmetçiğin insanüstü bir gayretle göstermiş olduğu fedakarlık ve yiğitlik sahneleri ile dolu olan bu savunma savaşı, tarihe ve bu milletin kalbine pek çok kahramanın adını kazımıştır. Türk ulusuna milli mücadeleye giden yolu açan ve Cumhuriyet kitabının ön sözü olarak kabul edilen bu büyük zaferin en önemli simalarından biri de hiç şüphesiz Bigalı Mehmet Çavuş'tur. Türk askeri için kullanılan Mehmetçik ifadesinin onun adından geldiği söylenir. Mehmet, Muhammed isminin kısaltılmış halidir. Yerlerde ve göklerde övülen, övgüye layık anlamındadır. Mustafaoğlu Mehmet 1878 yılında Bulgaristan'ın Filibe kasabasında dünyaya geldi. Osmanlı tarihinde 93 Harbi olarak bilinen 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Mehmet'in ailesi Anadolu'ya göç etti ve Çanakkale Biga yakınında Bahçeköy'e yerleşti. Mehmet 8 Ekim 1912 10 Ağustos 1913 yılları arasında gerçekleşen Balkan Savaşları'na katılmak için gönüllü oldu. Balkan Savaşları'nda ve Birinci Dünya Savaşı'nda 16 yıl askerlik yaptı.
Mehmet Çavuş'un Seddülbahir'de takımı ile destan yazdığı anlar 1915'te Çanakkale Savaşı'nın başına Mart ayının ilk günlerine rastlar. İngiliz ve Fransızlar Almanya karşısında zor durumda olan müttefikleri Rusya'ya yardım etmek ve ittifak devletleri safında harbe giren Osmanlı Devleti'ni devre dışı bırakarak savaşa kısa yoldan son vermek düşüncesiyle Çanakkale Harekatı'nı başlattılar. İngiliz ve Fransız donanması 19 Şubat 1915 günü Boğaz ağzındaki Türk tabyalarına karşı düzenlediği saldırıda başarısız oldu. Bu başarısız girişimden sonra 25 Şubat 1915 günü yapılan ikinci bir saldırıda Çanakkale Boğazı'nın dış savunma mekanizmasını devre dışı bırakarak orta tahkimata yönelen ve mayın hatlarını taciz etmeye başlayan donanmanın ateş desteğinde her iki kıyıya tahrip müfrezelerinin çıkarılmasına karar verildi. Düşmanın bu saldırı stratejisine karşı Morto Koyu çevresinde Albay Halil Sami Bey komutasındaki 9. Tümene bağlı olan 26. Alay 3. Tabur, Seddülbahir Tabyası ve Tekkeburnu çevresinde ise Bigalı Mehmet Çavuş'un görev yaptığı ve aynı tümene mensup olan 27. Alay 3. Tabur savunmada bulunacaktı. Müttefiklerin mağlubiyetle sonuçlanan Büyük Deniz Harekatı'nın ardından 25 Nisan 1915 tarihinde başlayan Seddülbahir ve Arıburnu çıkarmaları sırasında kendilerinden çok üstün sayıdaki düşman birliklerine karşı kahramanca mücadele eden ve direnişin kaderini değiştiren bu iki tabur, Büyük Kara Harekatı öncesi düşmana karşı ilk sınavını 4 Mart 1915 tarihinde verecekti. Ağır makineli tüfek takımı ve bir obüs bataryasıyla takviye edilen askerlerimiz yaşanılacak fırtına öncesi sessizlikte büyük bir sabırla vatan nöbetini beklemekteydi.
4 Mart 1915 Perşembe günü öğleden sonra Seddülbahir açıklarına demirleyen Ocean ve Morto koyuna demirli bulunan Majestic zırhlı savaş gemilerinin ateş desteğinde Morto koyuna çıkmaya başlayan düşman birlikleri Seddülbahir tabyasıyla köy arasındaki mevkiye ulaştıkları sırada karşılaştıkları şiddetli direniş sebebiyle bir müddet güvenli bir mevkiye çekilmek zorunda kaldılar. Savaş gemilerinin Türk mevzilerine yaptığı ikinci bir bombardımanın ardından ilerleyebilen müfrezeler köye girdikleri sırada bu sefer de bölgedeki bir bataryanın yan ateşine tutuldular. Akşam saatlerinde Türk birlikleri tarafından yapılan süngü hücumu sonrası ilerlemenin mümkün olmadığını bir kez daha anlayan düşman askerleri amacına ulaşamadan geri çekilmek zorunda kaldı. Gün boyu sürüp giden çarpışmalar sırasında Seddülbahir Kalesi'nde takımıyla birlikte kahramanca savaşan Bigalı Mehmet Çavuş, tüfeğinin mekanizmasının bozulması sebebiyle yakınındaki istihkam küreğini alarak bir yandan da eline geçen kaya parçalarını atarak düşmana saldırmaya devam etti. Başından ve göğsünden yaralanmıştı. Avuçlarının içi paramparçaydı. Mehmet Çavuş yaralı arkadaşları ile birlikte Kanlı Çeşme'de bulunan sargı yerine götürüldü. Osmanlı Genel Karargahı İstihbarat Şubesi'nin yayınladığı günlük savaş raporlarında bu olay şöyle kaydedilmiştir. 4 Mart 1915'te Muarız Körfezi'nde dolaşan zırhlılar saat 04.15'te Semadirek istikametine geri dönmüşlerdir. Düşman saat 14.45'te 5 zırhlı 7 torpido ile Seddülbahir'i şiddetli bombardıman ederek sahile yaklaşan bir zırhlının çanaklığındaki mitralyöz ateşleri himayesinde 3 büyük sandalı Seddülbahir iskelesine yanaştırarak sahile 60 kadar asker çıkarmıştır. Buradaki obüs bataryasının ateşi ve bilhassa 27. Alay 10. Bölük çavuşlarından Mustafaoğlu Mehmet'in komutasında ve Seddülbahir Kalesi içinde yarım takım askerimizin süngü hücumuyla düşman püskürtülmüştür. Mehmet Çavuş, mekanizması bozulan tüfeğinin işe yaramadığını görünce kaya parçaları atarak ve süngüsüyle düşmana saldırmış bütün erlere örnek olmuştur. 4 şehidimiz, 14 yaralımız vardır.
Mehmet Çavuş memleketi Biga'da bulunduğu sırada o gün yaşadıklarını savaştan yıllar sonra Türk Tarih Kurumu Başkanı sıfatıyla Atatürk'ün Arıburnu Muharebeleri raporunu yayınlayacak olan Uluğ İğdemir'e şöyle anlatır. Ben mangamla nöbetteydim. Düşman gemileri sahili şiddetle bombardıman ettikten sonra çıkarma yapmaya başladılar. Bu arada gizlendiğimiz yerden çıkarak yere yattık ve düşmanı ateşe başladık. Düşman da yere yatarak bizi ateş ediyordu. Birbirimize çok yakındık. Bir ara benim tüfeğin mekanizması işlemez oldu. Hırsımdan tüfeği attım. Bunu gören bir düşman neferi ayağa kalkarak bana ateş etmeye başladı. Hemen istihkam küreğini çekerek üzerine atladım. Kaç kişiye vurduğumu hatırlamıyorum. Gözümü açtığım zaman kendimi sıhhiye çadırında buldum. Akşam vakti Maydos Mıntıka Komutanı Yarbay Mustafa Kemal, Kanlıçeşme Sargı Mahallesi'nde yaralıları dolaştığı sırada Mehmet Çavuş'un kahramanlığından haberdar oldu. Üstlerine yazdığı raporda bu kahramanlığın ödüllendirilmesini talep etti. Haklı talebi kabul gördü. 7 Mart'ta Bigalı Mehmet Çavuş'un göğsüne kahramanlığının nişanesi olan Gümüş İmtiyaz Madalyası'nı Harbiye Nazırı Enver Paşa kendi elleriyle bizzat taktı. Bigalı Mehmet Çavuş'un bu kahramanca davranışından dolayı ödüllendirilmesini isteyen Yarbay Mustafa Kemal gibi bu olayı duyan pek çok kişi de ona olan minnet borcunu ödemek için adeta seferber oldu.
4 Mart 1915 Seddülbahir Muharebesi'nde yaptığı vatan savunmasıyla tarihe geçen Çanakkale Muharebelerinin ilk kahramanlarından ve en önemli mihenk taşlarından biri olan Bigalı Mehmet Çavuş, kendisine teklif edilen hayatının sonuna kadar ödenecek olan maddi desteği "Ben vatanım için savaştım, para için savaşmadım" diyerek reddetti. Savaştan sonra döndüğü köyünde ömrünün sonuna dek zor hayat koşullarıyla mücadele etmeye devam etti. 3 Şubat 1964 tarihinde 86 yaşındayken ebedi aleme göç eden bu büyük insanın kabri Biga'ya bağlı Bahçeköy'dedir. Kendilerini yüce yürekleriyle vatanına siper eden tüm şehitlerimize, gazilerimize sonsuz şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz.